Merhabalar, bu uygulamamızda eğik kesilmiş yüzeylere sahip bir modelimiz var. Eğik yüzeyleri kesecek şekilde üzerine kanallar açılmış. Kanalların oluşturduğu ara kesit kenarlarını da içeren bu modelin izometrik perspektifini çizeceğiz. Burada aynı zamanda görünüşleri okuyarak iki boyutu kavrama ve üçüncü boyuta geçmeyi de pekiştirmiş olacağız. Açıklamalardaki linkten indirebileceğiniz uygulama sayfasını kullanarak siz de çizime katılabilirsiniz. Hazırsanız başlayabiliriz. Görünüşleri verilen parçayı incelediğimizde ilk gözümüze çarpan bu parçanın tam simetrik bir parça olduğudur. Simetri eksenlerini gösterirsek bunu daha net görebiliriz. Ayrıca üzerine açılmış kanal unsurlarının dışında model iki bölümden oluşmuş. on milimetre kalınlığında bir dikdörtgen tabla ve üzerine tam merkeze oturtulmuş bir kesik piramit var. Biz önce tablayı çizelim ve üzerine kesik piramidin çizimini oturtalım. Çizime her zaman olduğu gibi izometrik eksenlerle başlıyoruz. Ve burada tabii ki T cetvelimizi ve otuz altmış derecelik gönyemizi kullanıyoruz. Önce yükseklik doğrultusunda tablanın kalınlığı kadar bir mesafeyi işaretleyip parçanın genişliği boyunca ölçüsü kadar yani seksen milimetre, ardından derinlik boyunca ölçüsü kadar yani kırk milimetre işaretleyip yükseklik kenar çizgilerini çizdikten sonra paralel perspektif kuralına bağlı olarak diğer kenarları çiziyoruz. Tablayı tamamladık. Tüm bu çizimleri ince çizgilerle yapıyoruz. Çünkü tabla üzerinde çizmemiz gereken diğer unsurlar var. Ancak onları daha sonra yapacağız. Şimdi de tablo üzerinde merkeze yerleştirilmiş kesik piramidi çizmeye çalışalım. Önce parçanın simetri eksenlerini izometrik olarak buraya yerleştirelim. Tablanın üst yüzeyinin derinlik ve genişlik kenar orta noktalarını işaretleyerek bu doğrultulara paralel eksenlerle üst yüzeyin orta noktasını bulalım. Sonra bu orta noktadan yükseklik doğrultusunda bir eksen çizerek bu eksen üzerinde kesik piramidin yüksekliği kadar yani otuz dört milimetrelik merkez noktasını, üst yüzeyin merkez noktasını işaretleyelim.
Sonra eksenleri bu noktadan geçecek şekilde yukarıya kaydıralım. Böylece piramidi oluşturacak temel eksenleri parçamızın üzerine yerleştirmiş olduk. Ana ekseni yerleştirdikten sonra kesik piramidin alt ve üst taban yüzeylerini çizebiliriz. Üst yüzeyden başlayalım. Üst yüzey yirmi beş milimetre genişliğinde, on iki milimetre derinliğinde. Bu ölçüleri üst yüzey simetri eksenleri üzerinde eşit ölçülerde işaretleyerek çizelim. Diğer kenarları da bu doğrultulara paralel olarak otuz altmış derecelik gönyemizi kullanarak tamamlayalım. Böylece kesik piramidin üst yüzeyini izometrik olarak çizmiş olduk. Aynı işlemi kesik piramidin taban yüzeyi için yapalım. Bu yüzey aynı zamanda tabla üst yüzeyidir. Eksenler üzerinde derinlik doğrultusunda yirmi altı milimetre ve genişlik doğrultusunda kırk dört milimetrelik boyutları eşit olarak işaretleyerek taban kenarlarını çizelim. Burada dikkat edilirse kesik piramidin taban kenarlarından ikisini arkada kaldığı için göremiyoruz. O nedenle onları çizmemize gerek yok. Taban köşelerinden üst yüzey köşelerine piramidin görünen kenar çizgilerini birleştirelim. Böylece kanal unsurlarının dışında modelin genel izometrik çizimini tamamlamış olduk. Şimdi kesik piramidin üst yüzeyine bağlı on iki milimetreye on beş milimetrelik kanalın çizimini yapalım. Piramidin yan yüzey simetri eksenini çizersek işimiz kolaylaşır. Önce bu ekseni çizelim. Kanalın genişlik ölçüsü olan on iki milimetreyi eksenin her iki yanında eşit olarak üst yüzey genişlik kenarı üzerinde işaretleyelim. Sonra bulduğumuz bu noktalardan simetri eksenine paralel olarak kanalın genişlik kenar çizgilerini çizelim ve uzatalım. Tabanın yan yüzey üzerinde oluşturduğu kenar çizgisini çizebilmek için yükseklik ekseni üzerinde kanal yüksekliği olan on beş milimetrelik ölçüyü işaretleyelim.
Bu noktadan derinlik doğrultusunda bir çizgi çizerek simetri eksenini kestirelim. Bulduğumuz bu nokta taban kenar çizgisinin geçeceği noktadır. Genişlik doğrultusunda taban kenar çizgisini çizelim. Böylece on ikiye on beşlik kanalın kesik piramidin yan yüzeyi üzerinde oluşturduğu izometrik görüntüsünü tamamlamış olduk. Sıra kanalın üst yüzeyde ve arka yüzeyde oluşturduğu görünen ayrıntıları çizmeye geldi. Biraz önce bulduğumuz köşelerden derinlik doğrultusuna paralel çizgiler ile üst yüzeyde oluşan iki kenarı, ardından taban kenarını görünürlük noktasına kadar taşıyalım. Geriye piramidin arka yüzeyindeki kenar ayrıntısını çizmek kaldı. Onun için önce yüzey simetri eksenini oluşturmamız gerekiyor. Tabanın arka köşesinden genişlik doğrultusunda görünmeyen kenara ait çizgiyi ekseni kesene kadar uzatalım. Sonra üst yüzey genişlik kenar orta noktasına birleştirelim. Gönyemizi hiç kaldırmadan diğer gönyemizin kılavuzluğunda kanalın üst yüzey arka köşe noktasına kadar kaydıralım ve kenar çizgisini ilgili kenara kadar uzatalım. Gereksiz çizgileri silelim ve kanalın oluşturduğu kenar ayrıntıları net olarak görelim. Bitmedi. Şimdi parçanın genişliği boyunca devam eden beş çarpı yirmi milimetrelik kanalın izometrik çizimine geçebiliriz. Burada da biraz önce yaptığımız gibi simetri eksenlerini kullanacağız. Kesik piramidin ve tablanın soldan bakıştaki simetri eksenlerini çizelim. Sonra tablanın yan yüzeyi üzerinde simetri ekseninin her iki yanında eşit olacak şekilde kanal genişliği olan beş milimetreyi işaretleyerek kenar çizgilerini çizelim. Bu kenarları genişlik doğrultusunda piramidin taban kenarına kadar uzatalım. Ardından bu noktalardan eğimli yüzey simetri eksenine paralel olarak kanal kenarlarını uzatarak çizelim. Kılavuz gönyemizi tekrar kullanabiliriz. yirmi milimetre yüksekliğindeki kanalın taban yüzeyinin yan yüzey üzerinde oluşturduğu kenar çizgisi için yüksekliğini belirlememiz gerekiyor. Bunun için yükseklik doğrultusunda tabla tabanından itibaren yirmi milimetre işaretleyelim.
Bu noktadan genişlik doğrultusunda piramidin yan yüzey simetri eksenini kesene kadar bir yardımcı çizgi çizelim. Bulduğumuz bu nokta kanalın taban kenar çizgisinin geçeceği noktadır. Bu noktadan geçen derinlik doğrultusundaki kenar çizgisini çizelim. Böylece parçanın sol tarafını tamamlamış olduk. Kanal parça genişliği boyunca devam ettiği için tablanın sağ tarafında da meydana gelen kenar ayrıntılarını çizelim. Burada sadece tabla üzerindeki kanal ayrıntıları söz konusu. Bunları da tamamlayalım. Gereksiz çizgileri silelim ve çizimi netleştirelim. Tablanın köşelerindeki ayrıntıları da çizerek çizimimize devam ediyoruz. Bu işlemler gerekli ölçüleri simetri eksenlerini referans alarak işaretleyip ilgili doğrultular boyunca paralel çizgilerle tamamlayacağımız kolay işlemler. Daha önce benzerlerini yaptığımız işlemler. Dolayısıyla çok özel bir bilgi gerektirmeyen işlemler. Bunları hızlıca geçebiliriz. Aynı şekilde sağ taraftaki köşeleri de tamamlayalım. Sırada önden bakıldığında tabandan itibaren dört milimetre yükseklikte ve yirmi milimetre genişlikteki kanalın çizimi var. Burada da simetri ekseni referansında ölçüleri işaretleyerek ilgili kenarları tabla ön yüzüne çiziyoruz. Görünen kenarları derinlik doğrultusuna taşıyoruz. Gereksiz çizgileri kaldırıp görünen kenarları ana çizgiyle koyulaştırdığımızda eğik yüzeylere sahip tam simetrik bir parçanın izometrik perspektifini tamamlamış oluyoruz. Umarım yararlı olmuştur. İyi günler dilerim.